Şimdi bir olay daha var biliyorsunuz arkadaşlar. O olayı da şey yapacağım ama şöyle fotoğrafı ekrana getirmeye çalışıyorum. Kusura bakmayın. Şunu getireyim aynen. Şunu direkt eğer JPEG olursa ekrana getireyim. Onun üstüne konuşalım. Hah, geldi. Biliyorsunuz eski Kızılay Başkanı'nın kızı birini çarpmıştı ve öldürmüştü. Fatma Zehra Kınık Demir hakkında şikayetimi geri çekiyorum dedi. O çocuğun babası, onu hemen şöyle bir haberi sizlerle paylaşayım. Eski Kızılay Başkanı Kerem Kınık'ın kızı Fatma Zehra Kınık'ın otomobiliyle çarparak ölümüne neden olduğu Batın Barlas Çeki'nin babası şikayetinden vazgeçti. Barlas Çeki'nin annesinin ise şikayeti devam ediyor. Beykoz'da Fatma Zehra Kınık'ın kullandığı aracın çarpması sonucu hayatını kaybeden motosikletli Batın Barlas Çeki'nin babası Kınık hakkındaki şikayetini geri çekti. Kaza 9 Temmuz 2024'te saat 13.30 sıralarında Beykoz'da Kavacık Mahallesi'nde meydana geldi. Yani tam bir yıl önce, yarın bir yıl oluyor. Otomobilin sürücüsü eski Kızılay Başkanı Kerem Kınık'ın kızı Fatma Zehra Kınık, Baki Sokak'tan Fatih Sultan Mehmet Caddesi'ne çıktığı sırada kasksız halde arkasında yolcuyla ilerleyen Yavuz Selim Öztürk'ün kullandığı motosiklete çarptı. Çarpmanın etkisiyle motosikletteki sürücü yaralandı. Arkasındaki yolcu Batın Barlas Çeki 17 yaşında ise ağır yaralandı. Batın Barlas Çeki hastaneye yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Anadolu 8. Ağır Ceza Mahkemesi'nde 26 Mayıs'ta verilen kararda mahkeme heyeti Fatma Zehra Kınık hakkında taksirle bir kişinin ölümüne ve bir kişinin yaralanmasına neden olma suçundan 4 yıl 2 ay hapis cezası verdi. Heyet sanığın trafik düzeninin gerektirdiği dikkat ve özen yükümlülüğüne aykırılığı ve işlediği taksirle öldürme suçu kapsamındaki kusur durumunu da dikkate alarak sürücü belgesinin 2 yıl süreyle geri alınmasına karar verdi. Heyet, müşteki sanık Yavuz Selim Öztürk'ü ise taksirle bir kişinin ölümüne neden olma suçundan 1 yıl 1 ay 10 gün hapis cezasına çarptırarak hükmün açıklanmasının geri bırakılmasına karar verdi. Davanın karara bağlandığı Anadolu 8. Ağır Ceza Mahkemesi'nce dilekçe sunan baba Serdal Barlas Çeki, Fatma Zehra Kınık'tan şikayetçi olmadığını bildirdi. Baba dilekçesinde sanık Fatma Zehra Kınık Demir hakkında tarafımca yapılmış olan şikayetimden vazgeçiyorum. Sanık hakkında herhangi bir maddi veya manevi tazminat talebim yoktur. İstinaf yoluna da başvurmayacağım. Bu hakkımdan feragat ettiğimi beyan ediyorum ifadelerinde yer verdi.
Kazada hayatını kaybeden Bartın Barlas Çeki'nin annesinin ise şikayeti devam ediyor. Şimdi diyor ki ben diyor herhangi bir tazminat falan da almayacağım diyor ama şimdi kör göze parmak, tazminat talebi olmadığını söylüyor ama muhtemelen para almıştır. Yani onlar da bir miktar para vermiştir. O para karşılığında ileriki günlerde de çıkar muhtemelen, iddialar da zaten o yönde. O para karşılığında davasından vazgeçmiştir. Tabii bununla ilgili hani biz şimdi böyle eleştiriyoruz, böyle haber yapıyoruz. Tabii ki eleştirel bakıyoruz ister istemez ama şunu da dile getirelim. Avukat Adnan Ataş bu konuyla ilgili bir tweet attı ve bu konuyu şöyle dedi. Baba para aldı diye linç etmeye başladılar. Hukuk mahkemelerindeki tazminat davaları yıllarca devam edecek. Ceza dosyasındaki şikayetten vazgeçmenin de dosyaya bir etkisi yoksa babanın takdirinden olan bir konu. Olayın nihayetinde bir kaza olduğu da unutulmamalı. Yapılan yorumlar çok yanlış. Adnan Ataş da bu konuyla ilgili bunu söylüyor. Şimdi buradaki mevzu aslında evet bir kaza ama bir dikkatsizlik yüzünden yaşanan bir kaza ve burada 17 yaşında bir çocuk ölüyor. Tabii ben görüntüyü izlemedim. Motosiklet, çünkü biz de mesela araçla yoldayız, gidiyoruz, bir bakıyoruz pat diye bir motosiklet çıkıyor. Yani çok ani çıkıyor bir yerden ve buradan bir kaza mı yaşandı, öyle mi öldürüldü gibi görülüyor. Tabii taksirle adam öldürmekten 4 yıl hapis almış, cezası almış ama muhtemelen yatmaz. Şimdi baba buradan vazgeçse de kamu davası devam ediyor arkadaşlar. Yani dava kapandı anlamına gelmiyor. Ne olur? Suç biraz daha hafifletilir. Zaten alacağı suç 4 yıllık falan. En azından yani burada bunu söylerken yine kızacak insanlar belki ama bence kızmayalım. Baba en azından birazcık yani tazminat davası açacak, tamam mı? Ve bu tazminat davası yıllarca sürecek. Tazminatı baştan almış. Yani hikaye, işin özü bu. Tazminatı baştan alarak kendi davasından feragat etmiş. Anne davayı geri çekmemiş. Muhtemelen anne de çeker ileriki günlerde diye düşünüyorum. Eğer anne baba ayrı değilse, ayrılarsa çekmeyebilir ama ayrı değilse muhtemelen çeker diye düşünüyoruz. Ve bu olay da, bu dava da böylece kapanacak mı? Hayır, kamu davası olarak devam edecek. Babası sadece kendi haklarından feragat etti. Bu kadar. Yani hayat ucuz ya. Bizim ülkemizde hayattan daha ucuz bir şey yok herhalde. Bu arada haberi sizlerle paylaşırken hemen sağ olsun arkadaşlar şey yapmışlar, hedefi tamamlamışlar. Aile çanak tutmuş olaya, nasıl fark etmiyorlar? Evet, yani öyle tabii canım. Yapacak bir şey yok. Aile bunu dedikten sonra ama en azından bu konulara da şöyle baktığımızda kamu davası bu işi peşini bırakmaz diye düşünüyoruz.